Hello, bugün balıklarıma yem veriyorum. Balıklar burada çok pis, suları çok kirlenmiş. 10 gün sonra değiştireceğiz zaten. Bakın çok pislenmiş. Buralarını silerim. Balığım 1, 2, 3 orada, 4 de burada, yani çöpçümüz camları siliyor. Bakın. Şimdi yemleri burada. Hadi yem verelim onlara. Açalım. 2 tane alıyorum. Bunları ufalayacağım. Birinci ufalıyorum elimde, yoksa yiyemiyorlar. Evet, aç kardeşim. Birinci yemlerini döktük. Hemen de yiyor. Şimdi kapatalım bir kaçmasın ya da korkmasın. Şimdi ikinciyi ufalayalım. Ve ikinciyi. Balığımız hemen yemeğini yiyor bakın. Ay ay ay, çok tatlı.
Ben de bakacağım bir var anne.
Neyse kapatalım, yesinler.
Ben de bakacağım.
Bay bay.
Babama ben de.